Çöz Öğren kanalından hepinize merhabalar. Ben Süleyman Hoca. Bu derste arkadaşlar üslü sayıların ilk testiyle birlikteyiz. Ee, yine soru çözerek konu anlatımı yapacağım arkadaşlar. Dikkatlice dinliyorsunuz. Birinci sorudan başlıyoruz. Evet, karşımıza böyle bir soru çıktığında arkadaşlar ilk dikkat edeceğimiz şey e, işaret belirlemek olacak arkadaşlar. E, negatif bir sayının tek kuvveti eksi, negatif bir sayının tek kuvveti eksi. Aynı şekilde negatif bir sayının tek kuvveti eksi. Önce işareti belirliyorduk. Çektik çizgiyi. Eksi ile eksinin bakın çarpımı yapılmış. Ne yapar? Artı yapar. Ee, yine burada eksimiz vardı alt tarafta. Artı bölü eksiden ne yapar? Sonuç eksi. Sonucun eksi olması bakın bize iki tane şıkkı ele, elediğimizi gösteriyor. Ee, çektik çizgiyi, artık buradaki eksilere hiç bakmıyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? üç üzeri beş olarak yazıyorsunuz. iki üzeri beş olarak yazıyorsunuz. Bu da altı üzeri beştir. Ee, şimdi üslü sayının kuralı neydi arkadaşlar? Ee, üsler aynı olduğunda tabanlar çarpılıyordu çarpma konusunda. üç kere ikiden altı, altı üzeri beş. Alt tarafta da altı üzeri beş var. Tabii ki başındaki eksiği unutmuyoruz. Birbirine böldüğümde arkadaşlar birbirini götürür ve ne kalır? bir kalır, fakat eksi bir kalır diyeceğiz. Yani cevabımız Ceyhan. Hemen bir diğer soruya geçiyoruz. İkinci sorumuz. Demiş ki arkadaşlar pay kısmında beş tane beşin çarpımı var. Biz bunu nasıl ifade edecektik? beş üzeri beş, yani beş tane beşin çarpımı. Peki aşağıda beş tane beşin toplamı var. Yani beş tane beş var. beş tane beş ne demektir? beş çarpı beş demektir. Dolayısıyla bu beşin karesi demektir. Yani bizim şu ikisine dikkat etmemiz lazım. Yani beş üzeri beş bölü beşin karesi dedik. Pekala, tabanlar aynı olduğunda bölmede neydi arkadaşlar? Tab- e, üstler birbirinden çıkarılıyordu. ikiyi yukarıya eksi iki olarak attığımızda burada hiçbir şey kalmıyor. bir kalıyor sadece. Yani beş eksi ikiden üç. Yani beş üzeri ne diyeceğiz? üç diyeceğiz ve geçiyoruz. C şıkkı diyoruz. Hemen üçüncü sorumuza. Evet, demiş ki sekiz üzeri sekiz sayısının yarısı kaçtır? Aslında bize sorulan şey şu. sekiz üzeri sekiz bölü iki demek arkadaşlar. Yarısı demek bir şeyin ikiye bölünmüş hali. Fakat burada tabanımız farklı, tabanlar farklı. sekiz sayısı ikinin kübüdür. Bu şekilde yazıyoruz. ikinin kübünün bir de nesi var arkadaşlar? sekizinci kuvveti var. Üssün üssü kuralından hatırlayalım. Üsler çarpılıyordu arkadaşlar. Alt tarafta iki üzeri bir var aslında. üç kere sekizden yirmi dört, iki üzeri yirmi dört bölü iki üzeri bir. Tabanlar aynı oldu bakın. Ne yapacağız? Bu biri yukarıya eksi bir olarak taşıdığımızda burası gidiyor. Yani bir kalıyor. biri yazmanıza da gerek yok. iki üzeri yirmi üç olarak ne yaptık? Bu soruyu da çözmüş olduk. Evet, hemen dördüncü sorumuza geçiyoruz. Demiş ki soruda e, pay kısmında yine üç tane, e, dört tane üçün çarpım var. dört tane üç yan yana çarpılmış. Biz bunu üç üzeri dört olarak ifade edecektik. Alt tarafta ise <clears throat> altı tane altı var. Bakın altı tane altı, altı çarpı altı olarak, yani altının karesi olarak gösterilir. Tabii ki yine üslü sayılarda ne vardı arkadaşlar? Ayrıştırma metodumuz vardı. altı sayısı iki çarpı üç olarak ayrıştığı için bu üs ikisinin üzerine de yazılacak şekilde yazıyoruz. Bakın ikinin karesi çarpı üçün karesi şeklinde yazacaksınız. Pekala, burada hangi işlemi yapacağız? Sadece şuradaki işlemi yapacağız arkadaşlar. üç üzeri dört ve üç üzeri ikiden bu ikiyi yukarıya eksi iki olarak çıkardığımızda yukarıda üç üzeri ne kalır arkadaşlar? iki kalır. Aşağıda iki üzeri iki kalır. Yani bunun cevabı olarak üçün karesi dokuz, ikinin karesinden de dört. Yani cevap dokuz bölü dört olarak yazılmış olur. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. <clears throat> Demiş ki beşinci soruda arkadaşlar e, bu şekilde bir ifade var. E, şöyle direkt isterseniz öncelikle ne yaparsınız? Eğer burada e, herhangi bir eksi, negatif bir işaret yoksa arkadaşlar şunu gönül rahatlığıyla hızlıca çarpın. Eksi iki ile eksi üçün çarpımı üssün üssüdür. Yani artı altı yapar değil mi? Şimdi bu bölme işlemi neydi arkadaşlar? Kesirlerden hatırlayalım. bir bölü dört aynen yazılır. Çarpı denir. bir bölü ikiyi iki bölü bir olarak yazarız. iki ile dört sadeleşir. bir kalır, iki kalır. Yani bir bölü iki mi oldu? Yani iç kısmı arkadaşlar bir bölü iki oldu. Yukarısı ne oldu arkadaşlar? altıncı kuvvet oldu. Şimdi bu altıncı kuvvet hem bire hem ikiye aittir. Yani bir üzeri altı, iki üzeri altı şeklinde gibi düşünün. Yukarısı bir oldu. iki üzeri altıdan ne gelir arkadaşlar? Ee, yani şöyle iki üzeri altı olarak yazalım. Peki bu yukarıya nasıl çıkar dediğimizde iki üzeri eksi altı olarak, yani altıncı derece eksi altı diye yukarıya çıkar arkadaşlar. Birimiz zaten burada etkisizdir. iki üzeri eksi altı olarak sonucu bulmuş oluyoruz. Evet, altıncı sorumuza geçiyoruz. Evet, karışık gibi görüyorsunuz ama asla karışık değil. E, verdiğim yöntemi unutmayın arkadaşlar. Önce işaret belirleyeceksiniz. E, negatif tabanlı bir ifadenin üstü çiftse, yani parantez dışındaki üssü çiftse bu bir artıdır. Negatifin tek kuvveti varsa eksi. E, bakın bu çift ama parantez dışı değil. Eğer dışarıda iki olsaydı burayı artı yapacaktı. Fakat içeride olduğu için bu eksiye etki etmeyecektir. Bu da eksi olarak kalır. E, pekala buna baktığımızda bu eksi bu iki etki etmez iç kısımda çünkü. Buradakiler tek olduğu için arkadaşlar bu eksi eksi olarak kalacaktır.
Pekala, hepsi çarpma olduğu için eksi ile eksi artı yapar. Sonra bu artı ile bu artı ne yapar? Artı yaptı, aşağısı eksi yaptı. Artı bölü eksiden sonucumuz eksi olacak. O halde artılı şıkları eleyebilirsiniz. İki tane şıkkımız kaldı. Eksiyi bulduktan sonra arkadaşlar artık hiç içindeki eksilere hiç bakmıyorsunuz. Direkt sayıları yazıyorum. iki üzeri iki diye yazıyorum bakın. iki üzeri iki. Bu nedir? dört üzeri üç. Yani dört üzeri üç aslında iki üzeri ikinin, yani dördü ben iki üzeri iki olarak yazdım. üçüncü kuvveti çarpı on altı dediğimiz arkadaşlar neydi? ikinin dördüncü kuvvetiydi. Onun da kaçıncı kuvveti var? İkinci kuvveti var. Evet, şunu biraz daha uzatalım. E, alt tarafta arkadaşlar üssün üssü kuralına dikkat edeceksiniz. dört dediğimiz sayı burada aslında nedir? Şuraya yazıyorum bakın. Veya şöyle yazayım. dört dediğimiz ikinin karesidir. Bundan sonra şunu yapabilirsiniz. Şu üstleri tek tek çarptığınızda iki kere eksi birden eksi iki, üç kere çarptığımızda eksi altı yapar değil mi? Şu şekilde eksi altı yaptı. Tekrar eşittirimizi çektik arkadaşlar. Eksimizi koyduk, unutmayalım. Ee, şimdi buradaki üssün üssü ifadelerini tamam tamamlayalım. Buradan altı yapar. Buradan sekiz yapar. ikinin komple kuvvetleri toplanır. Tabanlar aynı olduğunda üstler toplanıyordu. iki üzeri kaç diyeceğim arkadaşlar? iki artı altı artı sekiz. Toplamda sekiz, sekiz, on altı mı yaptı? Evet, burası on altı yaptı. Aşağısı da üstün üstü çarpılır. iki kere eksi altıdan eksi on iki. iki üzeri eksi on iki diyoruz. Pekala, burada ne yapıyoruz? Eksi on ikiyi yukarıya taşıdığımızda artı on iki olarak gidiyor. Bu gidiyor tabii ki. E, burası bir kalıyor, yazılmaz. Yani cevabımız eksi iki üzeri on altı, on iki daha yirmi sekiz diyoruz. Eksi iki üzeri yirmi sekiz. Yani cevabımız Adana'dır diyeceğiz. Evet, hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Yine aynı tarz bir soru arkadaşlar. Önce işaret belirlemesi yapıyoruz. Bakın en dıştaki parantez dışındaki kuvvete bakacaksınız. Tek kuvvet. Buradaki eksiyi eksi bırakır. Bu zaten artı arkadaşlar. Bu çift kuvvet dışarıda olduğu için eksiyi artı yapar. Şimdi burada bu iki çifttir ama seksen birin yani parantez eksiği kapsamadığı için burası negatiftir. Üstündeki kuvvetlere baktığınızda zaten görüyorsunuz. E, tek kuvvetlerdir. Çarpışınca da tek oluyor zaten. Evet. Şimdi işaret belirlemesine sıra geldi. Artı artı eksi ne yapar? Eksi yapar. Aşağısı da eksiydi. Sonuç eksi bölü eksiden artı olacak. Sonucumuz artı olacak. Demek ki şu iki eksi e, sonucu eledik arkadaşlar. Bu üç tanesinden bir tanesi. Acaba hangisi? Çektik çizgiyi. Şimdi üçün iki kere üçten altısı oldu değil mi? üçün altıncı kuvveti oldu. Çarpı dokuz demek üçün karesi demek. Bakın buraya yazıyorum. üçün karesi. Üzerinde de bir de iki var, unutmayın. iki kere ikiden ne yapar? dört yapar. üç üzeri dört yaptı. yirmi yedi demek arkadaşlar neydi? üçün kübü demekti. Bazı özel kuvvetleri bilmeniz gerekiyor. Bir de dördüncü kuvveti var. üç kere dörtten on iki yapar. üç üzeri on iki diye yazdım.
Alt tarafta seksen bir var. seksen bir arkadaşlar üçün dördüncü kuvvetiydi, hatırlayalım. Sonra şu üstleri de çarpılmış olarak yazarsak eksi altı çarpı eksi birden altı mı yapar? Yani üç üzeri dördün altıncı kuvveti. Yani şurası üç üzeri dördün altıncı kuvveti oldu. dört kere altıdan da yirmi dört oldu değil mi? üç üzeri yirmi dört. Pekala şimdi ne yapıyoruz? Çektik çizgimizi, zaten artı. E, tabanlar aynı olduğu için üstleri topluyoruz. on, on iki daha yirmi iki, üç üzeri yirmi iki yazdım. üç üzeri yirmi dört de aşağıda. Arkadaşlar böyle durumlarda küçüğü büyüğün olduğu yere indirin. yirmi iki aşağıya eksi yirmi iki olarak indiğinde yukarıda tabii ne kaldı diyeceğiz? bir kaldı arkadaşlar. Yani indiğinde çıktığında komple ne olur? bir kalır. Kendini bire teslim eder. yirmi dörtten yirmi iki çıktı iki. Yani üç üzeri iki diyorum. O da bir bölü dokuz mu yapar arkadaşlar? bir bölü dokuz cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Evet, sekizinci sorumuza geçiyoruz hemen. Bu kez sayı verilmemiş, harf verilmiş ama hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Bakın tek kuvvet eksiği eksi bırakır. Çift kuvvet eksiği artı yapar. Çift kuvvet eksi dört de çifttir arkadaşlar. Parantezin dışında olmasına dikkat ediyorsunuz. Eksiği artı yapar. Yukarısının işareti ne oldu arkadaşlar? Artı artı eksiden eksi olur değil mi çarpışınca? Aşağıda bakın tek kuvvet ama bu eksi değil zaten. Yani bu artı kabul edeceksiniz. Başında eksi yok. Şimdi burada eksi var. Dışında eksi altı çift kuvvet var. O da nedir? Artıdır. Artı kere artıdan artı yapar. Eksi bölü artıdan sonuç nedir? Eksidir. O halde biz hangi şıklara bakacağız? Eksi şıklara bakacağız. Yani artı şıkları ne yapacağız? Eleyeceğiz. Bakın yine iki tane kaldı. Şimdi çektik çizgiyi arkadaşlar. Artık eksi a diye bir şey kullanmıyoruz. A diye bir şeyimiz var bizim arkadaşlar. A yazdık. Burada eksi beşinci kuvvet var. Diğerinden ne geliyor? altıncı kuvvet var. Ee, diğerinden A'nın arkadaşlar şunu unutmayın. iki kere eksi dördü çarpmayı unutmayın. Eksi sekizinci kuvvet var. Aşağıda ise A üzeri eksi üç var. Çarpı A üzeri şu ikisini çarpmayı unutmayın. A üzeri altı var değil mi? Şimdi isterseniz şu A üzeri altıları bir götürebilirsiniz. Çarpım durumunda ve bölme olduğu için A üzeri altılar gitti. Şimdi e, tabanlar aynı olduğu için üstler toplanıyordu. Eksi beş, eksi sekiz, eksi on üç yapar. Çektik çizgiyi, başına eksiği yazdık. A üzeri eksi on üç diye yazdım. Aşağıda da A üzeri eksi üç var. E, ne yapacağız arkadaşlar? Bunu aşağı indirmek de olabilir. Fakat şıklar kesirli, rasyonel olmadığı için ne yapacağım? Bu eksi üçü yukarıya artı üç olarak taşıdığımda eksi on üç artı üç daha ne yapar? Eksi on yapar. Yani cevabımız eksi a üzeri eksi ondur diyoruz. Yani cevabımız Bursa'dır. Evet, hemen dokuzuncu sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Demiş ki sekizin bu kuvveti sıfır virgül yirmi beşmiş. Öncelikle şu sıfır virgül yirmi beş nedir? yirmi beş bölü yüzdür değil mi arkadaşlar? yirmi beş bölü yüz de sadeleştiğinde bir bölü dörttür. Pekala bir bölü dört nedir? bir bölü ikinin karesinden iki üzeri eksi ikidir değil mi? Yukarıya çıkardığımızda. Demek ki bu ifade iki üzeri eksi iki ifadesi. Peki sekiz dediğimiz nedir? Arkadaşlar sekiz dediğimiz ikinin kübüdür. Onun üstünde de ne var? iki x artı artı beş var değil mi? Üstün üstünden çarptığımızda bunu iki üzeri altı x artı on beş mi olur? altı x artı on beş. Peki neye eşitmiş bu? iki üzeri eksi ikiye eşitmiş. Yani üslü denklemlerde arkadaşlar neye dikkat edeceğiz? Tabanlar aynıysa üstler de birbirine eşittir diyeceğiz. Üstleri eşit diyeceğiz. Yani buradaki altı x artı on beş dediğimiz sayı arkadaşlar neye eşit olması lazım? Eksi ikiye eşit olması gerekiyor. Hemen bunu bu tarafa attığımızda arkadaşlar altı tane x'imiz eksi on yedi yapar. Bir x'imiz nedir? Eksi on yedi bölü altıdır diyoruz ve cevabımız Edirne'yi işaretliyoruz. Hemen onuncu soruya geçiyoruz. Yine bir üslü denklem arkadaşlar. Ee, burada seksen bir ve yirmi yedi bunlar üçün kuvvetleri olduğunu bilmeniz gerekiyor. seksen bir ne demekti arkadaşlar? üçün dördüncü kuvvetiydi. Üzerinde hemen iki x'in olduğunu gördük. Eşittir. yirmi yedi demek üçün kübüydü. Üzerinde ne var arkadaşlar? üç y var. Üssün üstünü çarpmayı unutmuyorsunuz. Şöyle üssün üstünü çarptığımızda e, şuraya yazıyorum. üç üzeri dört kere ikiden sekiz x yapar. Eşittir üç üzeri üç kere üç y'den dokuz y yapar değil mi? O zaman sekiz x de dokuz y'ye eşittir. X artı y toplamının en küçük değerini soruyor. sekiz x eşittir dokuz y ise en küçük demek arkadaşlar tersten vermektir. Yani x'e dokuz, y'ye sekiz vermektir. Ee, yani sadece bu şekilde en küçük pozitif değerini bulabiliriz. Çünkü x ve y pozitif tam sayılar diyor. Ee, karşılıklı baktığımızda x ve y'yi buluruz. Yani x'i dokuz aldık arkadaşlar. Y'yi de sekiz aldık. Ee, o zaman toplamını soruyor bize, x artı y ne yapar? on yedi sayısını verir diyeceğiz. Evet, hemen on birinci sorumuzda ne diyor bakalım. İkisinin de yedinci kuvveti var arkadaşlar. Birbirinden çıkmış sıfır olmuş. O halde bir şey bir şeyden çıkınca sıfırsa onlar birbirine eşittir değil mi? Ya da şunu buraya attığınızda yani şu olur. A eksi altı bölü üçün yedinci kuvveti neye eşit olmuş olur arkadaşlar? A artı beşin bölü ikinin yedinci kuvvetine eşit olmuş olur. Eğer arkadaşlar e, üsler tekse bu tek üslerde arkadaşlar daha kolay bizim işimiz. Direkt içlerini eşitlememiz yetiyor. İç kısımlarını eşitlememiz yeterlidir. Çift olsaydı bir de eksilisini eşitleyecektim. Onu da başka soruda yaparız. A eksi altı bölü üç eşittir A artı beş bölü iki diyorum. Hemen ne yapıyoruz? Matematiğin vazgeçilmez kuralı içler dışlar çarpımı diyoruz. Bu şekilde hemen içler dışlar yaptığımızda üç A artı on beş dediğimiz sayı neye eşit olacak? iki A eksi on ikiye eşit olacak. iki A'yı bu tarafa attığımda bir A, on beşi bu tarafa attığımda arkadaşlar Ne yapar? Eksi yirmi yedi yapar değil mi? A'mız eksi yirmi yediymiş. Cevabımız Denizli'dir diyoruz. Eğer bu soruda arkadaşlar buralar yedi değil de sekiz olsaydı bunu yaptığımız gibi, bu işlemi yaptığımız gibi bir de şunu yapacaktık. A eksi altı bölü üç eşittir eksi A artı beş bölü iki deyip ondan sonra buradaki çıkan A'yı da bulmamız gerekiyordu arkadaşlar. E, çift olduğunda neden böyle yapıyoruz? Çünkü çift üsler negatifi de pozitife çevirdiği için bir tanesi bunların negatif de olabilirdi. O yüzden bu şekilde yaptık arkadaşlar. Hemen on ikinci sorumuza geçiyoruz. Bakalım ne demiş? Şimdi toplanan bir ifade var. Hepsi de aynı arkadaşlar. Kaç tane var burada? beş tane beş üzeri x var değil mi? Şu şekilde ben ifade edeceğim. beş çarpı beş üzeri x var. Bir tane daha beş üzeri x çarpımı var burada. Alt tarafta da beş üzeri iki x eksi üç yazılmış. Tabanlar aynı olduğunda üstler toplanıyordu. Bakın bunun başında, e, tepesinde bir olduğunu unutmayın. bir x x toplarsak beş üzeri ne yapar? iki tane x artı bir olur. Aşağıda ne var? beş üzeri iki x eksi üç olur. Pekala bu yukarıya gittiğinde arkadaşlar, e, yukarıya gittiğinde ne olur? iki x eksi üç eksi iki x artı üç olarak yazılır değil mi? Yukarıya çıktığında işaretleri değişir. iki x eksi iki x gider. bir üç daha dört, yani beş üzeri dört olarak bulmuş oluruz ki cevap Edirne'dir. Yani bir yer e, aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya indiğinde çıktığında kendini bire bırakır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. E, gelelim on üçüncü sorumuza. Demiş ki arkadaşlar üç bölü ikinin bilmem ne kuvveti sıfır nokta dört devreden sayısına eşittir. Yine rasyonel sayılar konusunun ondalıklı, devirli ondalıklı kısmında anlatmıştık arkadaşlar. E, yapmamız gereken burada bunu kalıp olarak bilelim. Yani uzun uzun e, formülden yapmanıza gerek yok. Yani sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü e, devreden kadar dokuz, devret, devretmeyen kadar sıfır şeklinde e, yapmanıza gerek yok. Bunu biz direkt dört bölü dokuz olarak algılayacaktık. Hatta bu dört bölü dokuz demek iki bölü üçün nesidir arkadaşlar? Karesi demektir değil mi? iki bölü üçün karesi demektir. Pekala burada üç bölü iki var arkadaşlar. Ee, peki ben bunu üç bölü ikiye karşılıklı eşitleyebilir miyim? Yani ben bunu ters çevirirsem üç bölü ikinin nesi olur? Bir ifade ters çevrildiğinde, yani kesir yer değiştirdiğinde arkadaşlar üst ne olur? İşaret değiştirir. Yani aslında üç bölü ikinin nesi oldu burada arkadaşlar? iki eksi x bölü üçü üç bölü ikinin nesine eşit oldu? Eksi ikinci kuvvetine eşit oldu. Bakın tabanlar aynıysa üstler de aynı olmak zorundadır. Yani iki eksi x bölü üç neye eşit oldu arkadaşlar? Eksi ikiye eşit oldu. Bundan e, içler dışlar yaptığımda iki eksi x'imiz arkadaşlar ne yaptı? üç kere eksi ikiden eksi altı oldu. Eksi altıyı buraya şutlayalım. X'i bu tarafa şutlayalım arkadaşlar. X'imiz burada pozitif olsun. Eksi altı ikinin yanına ne yapar? sekiz olarak gider ki x değerini soruyor. Cevabımız sekizdir diyeceğiz. Evet, gelelim on dördüncü soruya.
Demiş ki iki üzeri x artı bire a derse sekiz üzeri x eksi birin a türünden değeri. Türünden değeri sorularında arkadaşlar ortak nokta yakalamanız lazım. iki üzeri x ortaktır mesela burada da sekiz üzeri x aslında iki üzeri x'in kuvvetlerinden e, oluşan bir şeydir. Yani şurada bunu ayrıştırma metoduyla yaparsanız, yani sekiz üzeri x denilen sayı ikinin kübünün nesidir arkadaşlar? X eksi birinci kuvvetidir, değil mi? Yani bunu aslında iki üzeri üç x eksi üç olarak yazabilirsiniz. Hatta bunu şöyle bir ifade edelim. iki üzeri üç x çarpı iki üzeri eksi üç diye de ayırabilirsiniz. Hatta bunu bakın daha güzel göstereyim. iki üzeri üç x'i iki üzeri x'in üçüncü kuvveti çarpı iki üzeri eksi üç olarak da ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Şimdi bunu böyle ayrıştırdıktan sonra önemli olan buradaki iki üzeri x'i arkadaşlar ne yapmak? Kullanmak. Nerede kullanmak? Şuradaki iki üzeri x. Şimdi bunu ben ayrıştırarak yaparsam ne olur? iki üzeri ne oldu arkadaşlar? X, iki üzeri x çarpı iki üzeri bir. iki üzeri x artı bir demektir. A'ya eşitmiş. Şimdi bu iki çarpanı a'nın altına gider değil mi? iki üzeri x demek a bölü iki olmuş oldu. Şimdi ben buradaki bulduğum değeri nerede yerine yazacağım? Şuradaki benden istediği yerde yazacağım. iki üzeri x yerine a bölü ikiyi yazdığımda tepesinde de ne varmış? üç varmış. Şunu da iki üzeri eksi üçü de bir bölü iki üzeri üçten sekiz yaptığımda arkadaşlar sonucumuz ne olur? Burası a küp bölü sekiz çarpı bir bölü sekizden ne olur? A küp bölü altmış dört olur. Yani cevap a küp bölü altmış dört Edirne'dir. Bakın farklı bir yolla da çözebilirdik. Nasıl çözerdik? Burada iki üzeri üç x'li bir şey olacağı için bunun kübünü alarak da ne yapabilirdiniz arkadaşlar? Bu soruya farklı bir bakış açısı getirebilirdiniz. Mesela isterseniz çözelim bunu. İkinci bir yöntem göstereceğim arkadaşlar. Siliyorum. Şimdi demiş ki burada iki yüz, sekiz üzeri x demek iki üzeri üç x'li bir şey olacak ya. Ben şuradan üçüncü kuvvet alırım. Her iki tarafın üçüncü kuvvetini. Burası ne oldu arkadaşlar? iki üzeri üç x artı üç eşittir ne oldu? A kübe eşit oldu değil mi? Pekala şu verdiği ifade nedir? Şu verdiği ifadeyi de şuraya yazayım. iki üzeri üçün x eksi birinci kuvveti pekala iki üzeri üç x eksi üç müdür? Ee, şimdi ne yapmamız lazım burada arkadaşlar? Burada iki x, e, iki üzeri üç x artı üç var. Burada iki üzeri üç x eksi üç var. Demek ki şunu yaparsak birbirine benzetmiş oluruz. Eksi üç lazımsa bana her iki tarafı iki üzeri eksi altı ile çarparsam, iki üzeri eksi altı ile neden çarpacağım? Çünkü şu artı üç bu eksi altı ile birleştiğinde arkadaşlar eksi üç olsun. Yani şuraya yapayım. iki üzeri üç x eksi üç neye eşit olmuş oldu? A küp çarpı iki üzeri eksi altı. Yani a küp Bölü iki üzeri altı olmuş oldu. O da a küp bölü altmış dört oldu ki yine aynı sonucu verir. Hatta bir tane daha anlatırdım fakat uzatmayayım arkadaşlar. Farklı e, sorularda çözeriz bunu. Çok fazla abartmaya gerek yok. on beşinci sorumuza geçelim hemen. Yine bir üslü denklem sorusu yirmi yedi ve seksen bir arkadaşlar. Bunların ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bu üçün kübüdür biliyorsunuz. üçün kübünün nesini vermiş burada? üç x artı altıncı kuvvetini vermiş, eşittir. üçün dördüncü kuvvetinin beş x artı sekizini vermiş. Şimdi bu üssün üssü kuralından dağıttığımızda arkadaşlar burası üç üzeri dokuz x artı, bakın çarp, çarpıyoruz unutmayın. Hepsiyle çarpıyoruz. üç kere alttan on sekiz eşittir. üç üzeri dört kere beş x'ten yirmi x yapar. dört kere sekizden otuz iki yapar değil mi? Tabanlar aynı, eşitlik var. Ne yapacağız? Üstler de birbirine eşittir diyeceğiz. Yani dokuz x artı on sekiz dediğimiz sayı yirmi x artı otuz ikiye eşittir diyeceğim. Küçük olan x'i büyük olan x'in yanına atıyorum. Ne kaldı burada? on bir x kaldı. otuz ikiyi de on sekizin yanına eksi on sekiz, e, eksi otuz iki olarak attığımda, e, on sekiz eksi otuz iki diyorum. otuz ikiden on sekiz çıktığında arkadaşlar ne kalır? Söyleyin. otuz iki eksi on sekiz ne yapar? Evet, on dört mü yapar? X'imiz ne yaptı burada? on bir x on dörde eşit çıktı. on bir x eşittir on dörde eşit çıktı. Bir x'imiz on dört bölü on bir şeklinde bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, hemen son sorumuza geçiyoruz. Demiş ki dokuz üzeri x on altı ise üç üzeri x artı birin değeri nedir diye soruyor. Bakın burada da şu yoldan yapalım. dokuz üzeri x demek aslında üçün karesinin x'inci kuvveti demektir. Hatta bunu üçün x'inci kuvvetinin karesi de diyebilirsiniz. Pekala on altı nedir? dördün karesi değil mi? Amacımız şunları götürmek arkadaşlar. Yani üç üzeri x demek neye eşitmiş? dörde eşitmiş. O zaman şu istediği yer, yerdeki üç üzeri x artı bir ben üç üzeri x çarpı üç üzeri bir diye yazabilirim. Çünkü tabanlar aynı olduğunda üstler toplanıyordu. Ayrıştırma metodunu kullanıyoruz. Bunu birçok yerde kullanacağız. üç üzeri x gördüğüm yere şuradaki üç üzeri x gördüğüm yere dördü yazarsam dört kere üçten ne yapar arkadaşlar? Şu üçü kullandım. on iki yapar diyoruz ve cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, birinci testimiz bitti. İkinci testte görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın, sağlıkla kalın.